Bu videoda bir şahıs işletmesinin vergi dairesi açılış başvurusunun nasıl yapılacağını göreceğiz. Akabinde de açılmış olan şahıs işletmesi için vergi levhasının nasıl oluşturulacağını göreceğiz. İşlemlerimizi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Dijital Vergi Dairesi sistemi üzerinden yapıyoruz. Şahıs firmalarında açılış işlemleri öncelikle vergi dairesi aşamasından başlıyor. Vergi dairesi açılışlarını manuel ortamda kağıt olarak açılış belgesi düzenleyip ekine imza beyannamesi, nüfus cüzdanı, ikametgah, kira kontratı, eğer bu işlem bir meslek mensubu tarafından yapılıyorsa vekalet ve eğer iş yeri kiralıksa kira kontratı gibi belgeleri ekleyerek vergi dairesine giderek yapabileceğimiz gibi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Dijital Vergi Dairesi üzerinden internet ortamında da yapabilmekteyiz. Biz bu örnek uygulamamızda açılış işlemimizi Dijital Vergi Dairesi üzerinden yapacağız. Dijital Vergi Dairesi üzerinden yapmış olduğumuz açılış talebi ilgili vergi dairesinin sicil servisi tarafından onaylandıktan sonra vergi levhasını da gene sistem üzerinden çıkarabiliyoruz. Bunu da videonun devamında göreceğiz. Vergi dairesi açılış işleminden sonra şayet mükellef Bağkurluluğu gerektirecek durumda ise Bağkur açılışının da yapılması gerekiyor. Bu şu anki durumda sistem tarafından, yani sosyal güvenlik sistemi tarafından otomatik yapılan vergi dairesi açılışı ile birlikte Bağkur açılışı da otomatik olmakta. Vergi dairesi açılış işleminden sonra Bağkur açılışımızın da yapılıp yapılmadığını E-Devlet sistemi üzerinden kontrol edebiliyoruz. Vergi dairesi açılışı yapıldıktan sonra şayet mükellef yanında sigortalı çalıştırıyor ise işveren açılışının da yapılması gerekir. Elbette mükellefiyet açılışıyla birlikte farklı kurumların da yetki alanına giren bir meslek icra edeceksek, örneğin nakliye işlerinde kişi bir ücret karşılığı nakliye işi yapıyorsa K1 belgesi alması gerekiyor. Diğer taraftan kişinin asıl işi nakliyeci olmayıp, örneğin bir beyaz eşya dükkanı açtık ve kişi kendi işinde bir nakil vasıta bir kamyonet kamyon tarzında araç kullanıyorsa bu tip taşıma işlerinde Ulaştırma Bakanlığı'ndan K2 belgesi alması gerekiyor. Yani biraz mükellefin durumuna göre hangi kurumlara nasıl açılış yapılacağını da bilmek gerekiyor. Bu hatırlatmalardan sonra Dijital Vergi Dairesi sistemi üzerinden açılışın nasıl yapılacağına geçebiliriz. İnternet tarayıcımızın arama çubuğuna dijital yazıyoruz. Dijital yazıp enterladığımızda karşımıza Dijital Vergi Dairesi yazısı çıkıyor. Tıklayarak devam ediyoruz. Açılan sayfanın sağ üst tarafında kullanıcı giriş yazısı var. Tıklayarak devam ediyoruz.
Yeni açılan sayfada Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapabileceğimiz ekran karşımıza geliyor. Burada TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası, kullanıcı kodu ve şifreyle ve doğrulama kodu girerek giriş yapacağımız bir ekran bulunuyor. Ve hemen altında da E-Devlet'te giriş yap seçeneğiyle ikili bir giriş sistemi mevcut. Dolayısıyla ikisini de kullanabiliriz. Eğer sisteme üst kısımdaki bilgilerle giriş yapmak istiyorsak öncelikle kullanıcı kodu ve şifre belirlememiz gerekiyor. Bu işlem için de ekranın en altındaki E-Devlet ile kayıt ol yazısını tıklayarak işlemimize başlayabiliriz. Karşımıza E-Devlet kapısı kimlik doğrulama sistemi çıkıyor. TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi girdikten sonra giriş yap yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada sayın kısmında ad ve soyadımız yer almakta. Biz gerçek kişi üzerinden bir açılış işlemi yapacağımız için gerçek kişi yazısını tıklayacağız ve bizden bir şifre belirlememizi istiyor sistem devamında. Şifreyi belirledikten sonra hem kullanıcı kodumuz hem de belirlediğimiz şifre artık bizim kullanacağımız Dijital Vergi Dairesi giriş bilgisi haline geliyor. Kullanıcı kodumuz sistem tarafından üretildi. Şifremizi de artık biz belirlemiş olduk. Bundan sonra sisteme giriş yapabiliriz. Kullanıcı girişi kısmını tekrar tıklıyorum. Açılan Dijital Vergi Dairesi giriş sayfasına kullanıcı kodumu ve şifremi yazdım. Sağ taraftaki doğrulama kodunu da sol taraftaki kutucuğa yazmış olmam gerekiyor. Elbette kullanıcı kodu, vergi kimlik numarası veya TC kimlik numarası üçünden herhangi birini kullanarak işlem yapabiliyorum. Bilgi girişini yaptıktan sonra giriş yap yazısını tıklıyorum. Dijital Vergi Dairesi sistemine girmiş bulunmaktayım. Ekranın sağ üst tarafında ad ve soyadım bulunuyor. Hemen ortada Dijital Vergi Dairesi'ne hoş geldiniz yazısının altında bir arama kutucuğu var. Bu kısma bildirim yazıyorum. Bildirim yazdıktan sonra işe başlama bildirimi yazısını tıklıyorum. Karşıma vergilendirme usulü başlığını taşıyan bir yazı çıkıyor. Vergilendirme usulünüzü bilmiyorsanız bilgi edinmek için tıklayınız yazısı var ve daha aşağıda basit usul ve gerçek usul seçenekleri var. Evet, şahıs firmaları yapmış oldukları işe göre bazen basit usul, bazen de gerçek usulde mükellef olabilir. Basit usul mükellef elbette ki tüm mükellefler olamıyor. Gelir Vergisi Kanunu'nun 47. ve 48. maddelerini gözden geçirmek lazım. Bizim açılışını şu an yapmakta olduğumuz mükellefimiz gerçek usulde gelir vergisine tabi olması gereken bir mükellef. Dolayısıyla gerçek usul seçeneğini seçiyorum. İleri yazısını tıklıyorum.
Açılan ekranda işe başlama tarihini seçiniz yazısı var. İşe başlama tarihi, işe başlandığı tarihten itibaren 10 gün içerisinde yapılabilir. Bu durumda şu an işlem yapacağım tarih 2 Ocak 2025. Bu tarihten 10 günü geçecek şekilde daha geçmişe yönelik bir tarih yazarsam bu ceza sebebidir. Dolayısıyla işe başlama tarihini doğru belirlemem gerekiyor. Bizim mükellefimiz 2 Ocak 2025 tarihi itibariyle işe başlıyor. Dolayısıyla bu tarihi seçiyorum. Hemen altta iş yeri adres bilgileri kısmı var. Burada adres seçerek sorgulama ve adres numarası ile sorgulama seçenekleri var. Malum her bir gayrimenkul için sistem tarafından 10 rakamlı bir adres kodu üretildi. Dolayısıyla biz uzun uzun adres bilgisi girerek işlem yapabileceğimiz gibi şayet 10 rakamlı adres kodunu biliyor isek ilgili alana yazdıktan sonra sorgula yazısını tıklayarak da işlem yapabiliriz. İş yeri adres kodunu bildiğimiz için biz 10 rakamlı kodu yazdık ve akabinde sorgula yazısını tıklıyoruz. Sorgulama sonunda adres bilgisi kutucuğa gelmiş durumda. Onayla yazısını tıklayarak işleme devam ediyorum. Ekranın hemen altına ilgili vergi dairesi otomatik geldi. İleri yazısını tıklıyorum. Yeni ekranda iş yeri faaliyet bilgileri kısmı var. Lütfen faaliyet adınızı veya faaliyet kodu numarasını girerek arama yapınız seçeneği var. Yapılacak işi meslek adıyla aratabileceğim gibi biliyorsam NACE kodu üzerinden de arama yapabilirim. Biz NACE kodu olarak bilgiye sahip olduğumuz için ilgili kısma NACE kodunu yazıyoruz. Yazdığımız koda göre de koda bağlı olarak açıklama geldi. Seçtikten sonra ana faaliyet kodunu seçiyorum. Aşağı doğru devam ettiğimizde solda işçi bilgileri kısmı var. Açılış tarihi itibariyle işçi çalıştırıp çalıştırmayacağımız bizden soruluyor. Bizim mükellefimiz işçi çalıştıracağı için açılış tarihi itibariyle bunu yapacağı için evet seçeneğini seçiyoruz. Şayet işçi çalıştırmayacaksanız aynı gün itibariyle hayır seçeneğini seçmeniz lazım. Burada muhtasar beyanname verme dönemi işçiyi seçtiğimiz zaman aylık olarak otomatik aylığı seçti. Muhtasar beyanname aylık veya 3 aylık verilebilen bir beyanname. Yalnız bazı özel durumlarda aylık olmak zorunda. Örneğin işçi çalıştırılması halinde aylık olmak zorunda veya mükellef müstahsil makbuzu kullanıyor ise müstahsil makbuzuyla ürün alan bir mükellefse gene aylık olmak zorunda. Bunların dışındaki mükellefler 3 aylık seçeneğini seçebilirler. Bizim mükellefimiz işe başlama tarihi itibariyle sigortalı çalıştıracağı için evet seçeneğini seçiyoruz. Muhtasar beyannamemizin aylık olduğuna dikkat ediyoruz. Muhtasar beyanname teknik olarak mükellefin yapacağı ödemelerden tevkifat yaparak Gelir İdaresi Başkanlığı'na beyanname verildiği bir sistem. Örneğin bizim mükellefimiz çalıştırdığı işçilerin ücretlerinden yapacağı gelir vergisi ve damga vergisi kesintilerini Gelir İdaresi Başkanlığı'na ödemek zorunda. Diğer taraftan gene bizim mükellefimiz kiracı pozisyonunda mal sahibine yapacağı ödemelerden %20 tevkifat yani kesinti yapıp Gelir İdaresi Başkanlığı'na vermek zorunda. Diğer taraftan serbest meslek ödemelerinden dolayı gene muhtasar beyanname ile yapacağı ödemeleri tahsilatı yapacak olana ödemeyip belli bir oranda kesip vergi dairesine verilmesi gereken bir beyanname sistemi. Evet, bu safhadan sonra ileri yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada en üstte iş yeriniz kira mı sorusu bize soruluyor. Bizim iş yerimiz kira. Mükellef tapusu kendisine ait olan bir iş yerinde faaliyet gösterecekse hayır seçeneğini seçmeli ve vergi dairesine tapusunu ibraz etmeli. Bizim mükellefimiz kiracı olduğu için evet seçeneğini seçiyoruz ve seçim yapıldıktan sonra hemen altta bizden mülk sahibinin bilgilerini istiyor. Yani kiraya verenin bilgileri. Elbette her zaman mülk sahibi kiraya vermeyebilir. Bazen kiracı da bir yeri kiraya verebilir. Dolayısıyla biz kimden kiralıyor isek onun TC numarasını yazıp ekle yazısını tıklamamız gerekiyor. Kiraya verenin TC numarasını yazdıktan sonra ekle yazısını tıklıyoruz. Hemen alt satıra TC numarasına bağlı olarak kiraya verenin adının ve soyadının baş harfleri geldi. Diğer kısımlar yıldızlı bir şekilde okunmayacak şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen altta iş yeri kira bilgileri kısmı var. Bu kısmı da doldurmamız gerekiyor. Bizim örnek uygulamamızda net olarak tercihte bulunduk. Para birimimiz TL, ödememizi aylık olarak yapıyoruz ve net kira tutarı 8.000 lira. Ekranın altına doğru devam ettiğimizde bildirimde yer alacak belgeler kısmı var ve dosya seç yazısıyla karşılaşıyoruz. Açılış işlemlerinde bu bildirimle birlikte mükellefle ilgili bazı evrakların da sisteme yüklenmesi lazım. Vergi daireleri açılış işlemlerinde mükellefin nüfus cüzdan görselini, şayet iş yeri kiralıksa kira kontratını, iş yeri mükellefe aitse tapu görselini, noterden çıkarılan mükellefe ait imza beyannamesini, şayet noter safhasında muhasebeci vekaleti verilmişse muhasebeci vekaletinin görselini sisteme yüklemek gerekiyor. Bazı vergi daireleri ikametgah da isteyebilir. Bu durumda ikametgahında sisteme yüklenmesinde fayda var. Bu saymış olduğum evrakların Tamamının tek bir PDF haline getirilip sistem o şekilde yüklenmesi lazım. Sonrasında dosya seç yazısını tıklayarak bilgisayarımızdan bu evrakın yüklenme işlemine geçmek gerekir. Dosyalarımızı sisteme yükledikten sonra sağdaki ileri yazısını tıklıyoruz. Karşımıza işe başlama bildirimi ile elektronik tebligat sistemi taahhütname metni çıkıyor. Bilindiği üzere artık vergi daireleri ceza tutanaklarını, ihbarnamelerini, vergi inceleme belgelerini artık elektronik tebligatla gönderiyorlar. Dolayısıyla işlemimize devam edebilmek için elektronik tebligat sistemine de dahil olabilmek için ekranın altındaki anladım, kabul ediyorum yazısını tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Ekranda iletişim bilgileri kısmında iki tane cep telefonu ve altında da iki tane elektronik posta adresi bulunmakta. Sadece bir telefon ve bir e-posta adresi yazmamız da yeterli. Fakat bu işin takibinin hem mükellef hem meslek mensubu tarafından sağlıklı takip edilebilmesi için hem meslek mensubunun hem mükellefin bilgilerinin bu kısımda yer alması gerekiyor. Bilgi girişini yaptıktan sonra ekranın altında bilgilendirme tercihlerinde SMS ve e-posta bilgileri kısmı zaten seçili gelmiş durumda. İleri yazısını tıklayarak işleme devam ediyoruz. Şu ana kadarki girmiş olduğumuz bilgiler işe başlama bildirimi olarak karşımıza çıkmış durumda. Ekranın en altına doğru devam ettiğimizde sağ tarafta gönder yazısı bulunuyor. Tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Biraz önce elektronik tebligat kısmında girmiş olduğumuz ilk cep telefonu bilgisi karşımıza geliyor. Bu cep telefonuna onayla ilgili bir kod gelmesi gerekiyor. Ekranın altındaki onay kodu iste yazısını tıklıyoruz ve cep telefonumuza gelecek olan 6 rakamlı numarayı SMS kodunu ilgili alana girdikten sonra onayla yazısını tıklıyoruz. İşlem tamamlandığında başvuru talebiniz başarıyla işleme alınmıştır yazısıyla karşılaşıyoruz. Şayet başvurumuzu takip etmek istersek hemen alttaki bildirimlerin kısmından bunu yapabiliriz. Bundan sonraki safhada vergi açılış işlemlerini takip etmemiz gerekiyor. Cep telefonumuza elektronik tebligat işlemlerinin yapıldığına dair bir mesaj geliyor. Bunun yanında açılış işlemlerinden sonra şayet bir mesajda gecikme olur ise gene takip açısından bilgilerim kısmını tıkladığımızda sicil bilgilerim, ekranın hemen sağ tarafında mükellefiyet bilgilerim kısmı var. Bu kısmı tıkladığımızda Şube adı kısmında potansiyel yazısını okuyoruz. Potansiyel yazısı henüz vergi açılışımızın yapılmadığı anlamına taşır ve ara ara bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Yapılan işin niteliğine göre başka kurumlara da başvuruda bulunulması gerekebilir. Örneğin mükellefimiz bir mikro imalatçı firma ise Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan sanayi sicil belgesi alınması gerekiyor. Şayet mükellefimiz ihracatçı bir firma ise ihracat yapabilmek için İhracatçılar Birliği'ne de kaydolması gerekiyor. Görüldüğü gibi sadece vergi dairesiyle açılış yapılmasıyla kalınmıyor. Yapılan işin niteliğine göre devletin çok farklı kurumlarının açılış takiplerini veya belge takiplerini de yapmak gerekiyor. Bu safhadan sonra mükellefimizin açılış işlemini takip edeceğiz ve vergi levhasını oluşturacağız. Şimdi de bu işlemlere bakalım. Açılış aşamasında e-tebligat işlemleriyle ilgili başvuruda da bulunmuş olduk. Açılış işlemlerinin vergi dairesi tarafından tamamlanmasının akabinde cep telefonumuza ekranda görüldüğü şekilde e-tebligat kullanımı için aktivasyon işleminiz gerçekleştirilmiştir ibareli bir kısa mesaj gönderiliyor. Bu mesajın bize ulaşmasıyla birlikte artık vergi dairesi kayıtlarında açılış işlemimizin yapıldığını anlıyoruz. Bu safhadan sonra vergi dairesi bizim açılış talebinde bulunduğumuz adrese yoklama çıkarıyorlar. Yani yoklama işlemi demek vergi dairesi tarafından mükellefin gerçekten belirtilen adreste belirtilen işin yapılıp yapılmadığının tespiti anlamına geliyor. Dolayısıyla vergi dairesi yoklama memurları adrese gelip durum tespiti yapıyorlar ve vergi mükellefinden imza alıyorlar. Bu safhadan sonra Dijital Vergi Dairesi sistemine girip hangi tür vergi kodlarının adımıza açıldığını görebiliriz ve akabinde de vergi levhamızı oluşturabiliriz. Dijital Vergi Dairesi ana ekranındayken bilgilerim kısmında sicil bilgilerim yazısına tıklıyoruz. Açılan ekranın en sağ tarafında mükellefiyet bilgilerim, hemen yanında da faaliyet bilgilerim yazılarını görüyoruz. Faaliyet bilgilerim yazısına tıkladığımızda karşımıza açılış talep ettiğimiz NACE koduna bağlı olarak faaliyet türünü görüyoruz. Hemen yanındaki mükellefiyet bilgilerim yazısına tıkladığımızda vergi dairemizin neresi olduğu, vergi açılışıyla birlikte şube adındaki potansiyel terimi merkez olarak değişir. Detay yazısına tıkladığımızda Hangi vergi türlerinden dolayı açılışımızın yapıldığını görüyoruz. Örneğin 001 koduyla yıllık gelir vergisi. Bu arada da her vergilendirme türünün bir kodu oluyor. Yıllık olarak açılmış. Başlama tarihi 2 Ocak 2025. Hemen altında 003 koduyla gelir vergisi stopaj yani muhtasar var. Aylık olarak açılmış. Daha altta gerçek usulde katma değer vergisi var. Aylık olarak açılmış ve en altta da gelir geçici vergi 3 aylık olarak açılmış. Açılması gereken bu 4 vergi türünün de açıldığını görüyoruz. Bu aşamadan sonra artık vergi levhamızı oluşturabiliriz. Ana ekrandayken arama kutucuğunu tıklıyoruz ve bu kısma vergi levhası yazdığımızda hemen altta e-vergi levhası oluşturma yazısını görüyoruz. Tıklayarak devam ediyoruz. Yazıyı okuduktan sonra onayla yazısına tıklıyoruz. Ekranda hemen şu kısımda vergi levhası oluştur yazısını görüyoruz. Tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Karşımıza vergi numaramız ve devamında vergi kimlik numaralı mükellefe ait güncel vergi levhası oluşturuldu yazısını okuyoruz. Tamam dedikten sonra alttaki seçeneklerden birini tıklayıp görüntüle yazısına tıkladığımızda bu şekilde vergi levhamızda oluşturuyoruz. Vergi levhamızda ad soyadımız, iş yeri adresimiz, vergi türümüz, faaliyet kodu, NACE açıklamasıyla birlikte sağ üstte vergi dairemiz, vergi numaramız, TC kimlik numaramız ve işe başlama tarihimiz yazıyor. Açılışımız 2 Ocak 2025 fakat takvim yılı olarak 2024 yeni işe başlama olarak geçer. Burada normal uygulama bu şekilde yapılacak bir şey yok. Şahıs firmaları için bilinmesi gereken husus, bu konuda çok hata yapılabiliyor. Bizim vergi levhamızda bize ait her mükellefin kendisine ait bir vergi numarası var. Fakat ticari işlemlerde şahıs firmaları 11 rakamlı TC numarasını kullanacaklar. 10 rakamlı vergi numarasını kullanmayacaklar. Limited şirket, anonim şirket gibi tüzel kişiliklerde onlar 10 rakamlı vergi numarası kullanırlar. Fakat bazen maalesef fatura düzenleyecek kişilerin bilmemesinden ötürü vergi numarası talep edilebiliyor ve yanlışlıkla vergi numarası söylenebiliyor mükelleflerimiz tarafından. Eğer bir şahıs firmasıysak adımıza düzenlenecek her türlü faturada TC numaramızı kaydettirerek bu TC numarası üzerinden fatura düzenlenmesini sağlayacağız. Ve bu şekilde bir gerçek kişi şahıs işletmesinin açılış aşamalarını görmüş olduk.